I've been zoning, I've been zoning.
Sergen hocam, bu sene beni oynatıyorsunuz. Bak genç oyuncuyuz, oynatın ya. Yoksa bak Sergen Yalçın demem. Caner abiyle söveriz abi. Hocam böyle yapma. Beni bu sene oynat bak. Yoksa çok kötü şeyler olur ha.
Futbolcu falan olmaz. Ben sana söyleyeyim bir defa. Bir şey olmaz bu çocuktan.
Evet arkadaşlar, Sergen hocamızla tartıştıktan sonra daha kariyerine yeni bir altyapıdan genç olarak tartıştık Sergen hocamızla ve bizi satma kararı aldılar. Kiralık da değil. Satma kararı aldılar. Transfer listesine koydular. Çok üzgünüz, çok. Bilmiyoruz ne yapacağımızı. Satma şeyini aldılar. Transfer tekliflerinde hemen bize haber verecekler. Bakalım haber verdiklerinde ne yazık ki gideceğiz. Ben Beşiktaş'ta oynamayı çok isterdim ama Sergen hocamızla tartıştık. Gurbetçi oyuncu olarak Türkiye'den Türkiye'ye geldik. Bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bizi satacaklar. O zaman transfer teklifi geldiğinde bekleyeceğiz. O zamana kadar antrenmanlarımızı yapacağız. İnşallah teklif gelmez ki Beşiktaş'ımızda kalabiliriz. O yüzden o zaman bir bakalım ya. İnşallah gelmez. İnşallah öyle bir haber vermezler bize. Haydi bakalım. Ve arkadaşlar Utrecht'ten teklif var. Utrecht bize hemen satma kararı aldılar ve Utrecht'e gidiyoruz. Hemen satma kararı aldılar. Allah kahretsin. Beşiktaş'ta büyük hedefleri olan bir gençtik ama satma kararını aldılar. Onları pişman edeceğiz. Utrecht bize hoş geldin diyor. Onları pişman edeceğiz. Görecekler onlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Hoş geldin diyorlar bize. Bakalım. 50. yılıymış Utrecht'in. Hoş geldik Utrecht'e. Bakalım neler yapacağız genç olarak. Antrenmanlarımızı da yapacağız. Antrenmanları bir dahaki maçtan sonra ayarlayacağız. İlk lig maçı 20. Bakalım. Ve ilk 11. İlk maç ilk 11'i de hocam ya. Ker kanat oyuncusu ya. Eksi 6 ile oynuyorum. Eksi artı 6, Allah kahretsin. Olsun. Haydi bakalım. Hocam bana oynayın ya. Genç bir oyuncuyuz. Bana oynayın.
Aha o ben miyim lan? Yok lan o kim lan? Kerk lan. Kardeş ne yapıyorsun ya? Sen kanatsın aslında. Beni santrafora koyacaklardı ya. Allah kahretsin hocam. Allah kahretsin hocam. Antrenmanda neler yapıyor bizim kardeşlerimiz de. Böyle ortayı. Ya Kerk kanada geç oğlum ya. Kerk'ten santrafor mantrafor olmaz. Ve geldik. Allah'ım Allah'ım taraftara bak. Haydi lan Kerk. Bana oynayın. Haydi evlatlarım ve maç başlıyor. Haydi kardeşim buraya. Küçük kardeşimiz olarak burada bana yardımcı olun. Hollandaca falan bilmiyoruz ama Almanca'ya yakındır. Gurbetten geldik. Türkiye'ye çok kalmadık zaten orada. Haydi Ahmet oynadım. Hocam gidiyorum. Gidiyorum ya. Çok heyecanlıyım. Kalbim pırpıra. Hocam oynadım. Ya Kerk'ten bir bok olmaz ya. Ya Kerk yaktın bizi. Bitirdin ya. Bitirdin ya. Kerk yaktı bitirdi ya. Kerk bitirdi ya. Videodayım. Biraz daha 10 dakika, 10 dakika. Oyna, oyna buraya. Oynadı abisine. Abisine diyor kardeş buradayım. Ahmet Aslı. Şut gel vur ve gol. İlk başta asist. Gel lan. Lan gel şuraya Kerk. Küçük kardeşinin burada. Adam ol. İşte bu Kerk. Adamım Kerk. Hocam beni bir santrafor alsan ya. Pozisyonum santrafor ya. Olsun asiste başladık. Haydi haydi. Oosterwolde. Brahma abi bas ya. Ya ne yapıyorsun ya? Hocam bana faul yapıyorlar ya. Hocam bana faul yapıyorlar. Hissettim bak. Hadi. Hadi lan oyna Maher. Kerk oynadım. Kerk nereye ya? Daha düzgün pas veremiyorsun, havadan oynuyorsun ya. Oyna buraya Overem. Overemcim oyna. Lan neyi bekliyorsun? Kerk. Ya senin pasına tüküreyim hocam ya. Ya hocam çıkar beni ya. Hocam yeter ya. Ya yeter ya. Oynat lan. Oyna oyna. Şuraya oyna. Şuraya oyna. Adam. Kerk pas oynamasını beceremiyor ya. Elia. Kerk nereye oğlum? Ataktayken geriye dönüyor ya. Oynadım. Haydi çocuğum. Abi çocuk ne yapıyor? Hocam penaltı. Hocam penaltı ya. Vander güzel at lan kendi. Lan faul hocam. Hocam ben vurayım hocam. Hocam bana ver hocam. Lan kim o? Lan oyna. Mahir verdi. Şut kaleci. Lan Dromel. Hayatta ilk defa bir şut çekiyoruz ya. Ya bir şut çekiyoruz düzgün ya. Oyna. Oyna kardeşim bana oynasan.
Hadi hadi Elia çok güzelsin. Kerki hiç sevmedim. Oyna kardeşim. Kardeş Maher oyna. Ortayı açtım. Penaltı. Ortada penaltı. Hocam bana vurdu. O kadar penaltı yaptırdım. Lan neredeyim ben? Neredeyim ben? Ben niye tartışmıyorum? Hocam ortayı ben açtım. Penaltıyı bana vurdun. Allah kahretsin. Bu kim? İnşallah atarsın. Allah kahretsin. Allah seni kahretsin. La penaltı atamıyorsan niye geçiyor topu başına? Artist. Penaltı atamıyor da artist ya. Allah kahretsin ya. Bana oynayacaksın ya. Kerk adam ol ya. Ya hocam. Hocam ayağım. Ayağım hocam. Hocam ayağım. Ayağımı kırdılar. Yapacak bir şey yok, kusura bakma. Aa, ayağım hala ağrıyor. Ayağım. Şöyle bir numara yapak da ya çaktırmasın. Biz kötü pas veririz ama yo bizim pas iyiydi. Kerk sabahtan beri bak hata yapıyor ona bakarsak. Hayır hocam. Hocam. Hocam ben de geldim defansa. Hocam bana artı ver, eksi verme hadi. Artı ver artı. Hocam ben neredeyim? Hocam ben kısa köşeye niye geçtim? Çok küçüğüm ben. Buraya oyna. Lan! Adamlar bir korneri daha aldı. Hocam ben buraya geçiyorum. Ayı, ayı gibiyim. Hocam kilo aldım biraz. Kusura bakma. Onları zayıflayacağız inşallah. Yakında zayıflayacağız. Aa, Çerni. Aa. Hocam ne oluyor ya? Hadi Kerkim. Ya senin ben var ya kılıfına tüküreyim ya. Ya gol yiyeceğiz Danilo. Aha Danilo Şef buraya mı geldi lan? Masterchef'teki Danilo Şef. Aa, futbola başlamış, helal olsun. Oynadım Kerk. Tipine tüküreyim Kerk, hadi yürü. Kurban olayım, hata yapma. Çok güzel. Kanada oyna. Ya hayır ya. Bana oynasana ya. O kadar güzel geldik ya. Hadi ortadayım bak, pas topu istiyorum. Ama yapacağınız ortaya tüküreyim ya. Oyna oyna, bana oyna, bana oyna, bana oyna. Çektim. Durdum. Ha hocam faul ya. Hocam. Hocam vallahi ayağım ağrıdı ya. Ya ayağım ağrıdı ya. Hocam yapma ya. Böyle bir şey olamaz ya. Sinir ediyorlar beni. Haydi devam. Danilo haydi.
Ya hadi ya. Kerk oyna, Kerk oyna, Kerk oyna şuraya. Ya bu nasıl bir pas ya? Hocam istifa et bak. Beşiktaş'tan kovdular beni, buradan da ben istifa edeceğim ha. Doğru düzgün adam alın lan bana. Böyle bir şey olamaz ya. Cagney'i getirin bana. Hadi lan bu kim? Elia, hadi Elia. Hadi Elia yürü ya. Buradayım abi. Abi vallahi buradayım. Abi buradayım. Abi Mahir abi buradayım. Kerk buradayım. Kerk Allah senin cezanı versin Kerk. Şu an var ya Kerk seni var ya ben. Oh yaktı Kerk. Orta. Cansen ne yapıyorsun? Göğüs de orada kontrol edilir mi hiç? O verem. Oynadı. Oynadım. Aa kafam. Hocam, hocam, hocam çok kilo almışım ya. Onu yeni fark ettim. Aa, hocam, hocam ayağıma kramp girdi. Aa, hocam, aa. Şimdiyim, şimdiyim hocam. Kerk bir de çok iyi diyor. Allah kahretsin seni hocam. Ya bu, hayır. Kaleci Payet. Lan Payet'i kaleye mi aldınız? Ne yapıyorsunuz? Beyazlamış bu ya. Ne oluyor ya? Neyse haydi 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 devam. Hadi. Hocam, hocam kilo almışım. Vallahi bana ne verdi anam babam. Anam çok iyi besledi beni ya. Çok iyi, çok fazla besledi. Kerk oynadı. Aa, nasıl aldı onu? Nasıl aldı? Kusura bakma hocam. Hocam, bir sefer benim hatam hocam. Yapacak bir şey yok ya. Bir sefer benim hatam. Larzin, Dumic. Haydi çık lan. Lan bana oyna. Danilo Şef. Hocam Mehmet Şef yok mu derken ne yapıyor ya? Ya ne yapıyorsun hocam? <clears throat> Buraya oyna, buraya oyna, buraya oyna. Elia oynadı. Yürü. Ayı, ayı gibi gidiyorum. Gidiyorum. Çok kilo almışım ya. Ya çok anne ya. O son kuru fasulyeyi yedirmeyeceydin. Aha Elia. Oynadı Kerke. Hocam. Bana oyna. Vur. Aa ne biçim şut ya. Ne biçim şut ya. Ne biçim vuruyorum ya. Abi ayağımın ayarına tüküreyim. Böyle şut mu atılır ya? Çok kötü vurdum.
Ya alışmam lazım Hollanda'ya ya. Ha, ne yapıyorsun ya? Böyle bir şey olabilir mi hocam? Kerk ne yapıyor ya? Bu Kerk'i hiç sevmedim ya. Mustafa. Mustafa oynayın ya. Elyacım abi oyna abi. Kerk abi demek istemiyorum sana. Saygıyı hak etmedim bu maç. Hadi. Bana oynasana yere. Bana oynasana Mayer'im. Vur lan Ahmet. Aa, vurdum. Aa. Ha. Çok kötü vurdum ya. Hep sekiyor. Aa, indirdim. Ya senin kılıfına tüküreyim. Aha, aldım aldım. Yürüyorum. Ya bir kez de ortam geçsin. Bırak lan Pierre. Kerk. Ne yapıyorsun oğlum? Şut be. Dromel ya, ne offside hocam ya. Aa, beni çıkardı. Kerk hala oynuyor mu hocam? Kerk'i çıkarmadı. Ah, çıktık. Neyse 1-0 bitti be. Oh be, asist ya. Güzel güzel, oh asist. Değdi değdi. Bir asistle başladık, çok güzel. Yani sevindik. Aha, bir dakika maç Herakles maçıymış ya. Bakalım bu sene ne yapacağız Utrecht'te. O zaman arkadaşlar yorulduk ya. O maç asist masist yaptık ya. Yorulduk. Biz şöyle bir ara verek, bir uyuyayım ben. Ondan sonra bir dahaki maç görüşürüz. Çünkü yorulduk, antrenman maç antrenman maç. O zaman bir dahaki şeyde görüşürüz.